Merhaba arkadaşlar. Bugün B sesini öğreniyoruz.
Merhaba Zeynep, yeni bir ses öğreniyoruz demek ki.
Evet.
Evet, hangi ses?
B.
B sesi.
Evet.
Tamam, öğrenelim ama önce senin için, yemen için bir şeyler getirdim. Bunları yiyelim de başlayalım. Ne gibi?
Tamam ama ilk önce B sesimiz var mı? Ona bakalım.
Bakalım ne bu?
Biber.
Biber.
Arkadaşlar siz de bizimle birlikte söyleyin.
Söyleyelim.
Biber. Biber.
Var mı?
Var.
B. B.
Bi.
Başlangıcında var Zeynep.
Var.
B derken değil mi?
Bi.
Başka var mı?
Ber derken de var.
B.
Ber.
Ber. Ber. Ortasında da var o zaman.
Evet.
O zaman hem başlangıcında hem ortasında var.
Evet.
B. Ber.
Ber.
Çok güzel, harikasın. O zaman ver benim biberimi.
Tamam.
Al kendi biberini.
Tamam aldım.
Biberlerimizi yeriz birazdan. Ah, tabak var orada.
Tamam. Tabak.
Tabak.
Acaba neresinde?
Neresinde?
Bakalım.
Bakalım.
Ta, bak. Ta, bak.
Neresinde?
Ortasında.
Tabak
Bak.
derken hangi sesti?
B.
Bak sesi ortasında. Alabilir miyim tabağımı?
Alabilirsin.
Evet, tabağı aldım. Şimdi Zeynep artık yazmaya başlayalım bu sesi.
Tamam. İlk önce büyük B sesimizi yazalım.
Tamam. Büyük B. Evet, hadi yazalım. Hazır mıyız?
Hazırız. Büyük B sesimiz yukarı satırda ve orta satırda yazılıyor.
Yazalım bakalım Zeynep, nasıl yapıyoruz?
Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz.
Evet, düz çizgi en sevdiğim.
Benim de.
<laughs> Evet.
Ondan sonra yuvarlağımızın yarısını yapıyoruz.
Yarım yuvarlak, üst satıra yarım yuvarlak yapıyor Zeynep. Evet.
Evet, birleştiriyoruz.
Elimizi kaldırmadık mı?
Kaldırmadık.
Evet.
Ve yarım yarım yuvarlak yapacağız ama üsttekinden azıcık daha büyük olacak.
Evet. Ne oldu bu?
Büyük B.
Düz çizgi yaptık.
Evet.
Buraya bir yarım yuvarlak yaptık.
Ve
Orta satıra bir yarım yuvarlak daha yaptık. Orta satırımız biraz geniş olduğu için alt taraf daha büyük oluyor. Değil mi? Böyle olacak.
evet.
Evet. Biraz daha tombul yapalım ama yine.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım hangi renk yapıyoruz şimdi?
Mor.
Mor, mor B sesimizi yapalım o zaman.
Düz bir çizgi yapıyoruz.
Elimizi kaldırıp yarım yuvarlak yapıyoruz.
Evet.
Ve yukarıda yaptığımızdan azıcık daha büyük olacak aşağı yaptığımız yarım olan yuvarlağımızdan.
İşte bu harika oldu Zeynep.
Teşekkürler.
Bunu çok beğendim. Çok güzel oldu. Evet. Hangi ses bu?
Büyük B.
B sesimiz. Devam edelim.
Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Elimizi kaldırıp yuvarlağımızın yarısını yapıyoruz.
Tekrar geri geliyoruz değil mi o çizgiden?
Evet. Sonra üstü yaptığımız yarım yuvarlağımızdan azıcık daha büyüğünü yapıyoruz. B. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Elimizi kaldırıp yarım yuvarlak yapıyoruz. Azıcık ilerleyip yukarıdaki yarım yuvarlağımızdan azıcık daha büyük bir yuvarlak yapıyoruz. B. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Elimizi kaldırıp yarım yuvarlak yapıyoruz. Azıcık ileri doğru gidip yukarıdaki yarım yuvarlağımızdan azıcık daha büyük bir yuvarlak yapıyoruz. B. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Yarım bir yuvarlak yapıyoruz. Azıcık geriye gidip yukarıdaki yarım yaptığımız yuvarlaktan azıcık daha büyük bir yuvarlak yapıyoruz. B.
<laughs> Evet Zeynep, harika oldular. Ben büyük B sesini çok beğendim. Çok güzel yaptın harfleri.
Teşekkürler.
Evet, yani bu şekilde yapıyoruz. Şimdi sırada hangisi var?
Küçük B sesimiz.
Küçük B sesini de o zaman yapalım. Onu küçük mü yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Bu biraz gözlük gibi oldu böyle. <laughs> Evet, yandan bakınca.
Evet.
Şimdi küçüğünde sıra.
Küçük B sesimiz yukarı satırda ve orta satırda yazılıyor.
Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Elimizi kaldırıp tam ortadan başlayıp yukarıya doğru geçip azıcık yuvarlak yaparmış gibi oluyor.
Evet, nasıl oldu bu? Ne sesi bu?
Büyük, ay küçük B sesimiz.
Küçük B sesi. Bunu biraz daha böyle e, yuvarlak yapıyoruz. Böyle birbirini tamamlayacak gibi. Buraya birleşecek ama devamı gibi olacak. Tamam mı Zeynep?
Tamam. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Elimizi kaldırıp buradan başlayıp bir yuvarlak yapıyoruz. Küçük B.
B. Evet, harika oluyorlar.
Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz.
Evet, düz bir çizgi. Yuvarlağı güzel yapalım Zeynep ama.
Tamam.
Tamam.
Buradan başlayıp bir yuvarlak yapıyoruz.
Ortadan başladık.
Küçük B.
Küçük B. Bu yuvarlak kendini tamamlayacak şekilde olacak, tamam mı? Bak yine tam tamamlamadı.
Tamam.
Yuvarlak yapacağız böyle. Tamamlayacak. Şuradan başlıyorsun. Başladığın yere gidecek bunun devamı.
Tamam. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Elimizi kaldırıp ortadan başlayıp bir yuvarlak yapıyoruz.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yuvarla, yuvarla, yuvarla. Kıvır. Heh, şimdi daha iyi oldu. Şimdi burada kıvırırken biraz daha böyle öne doğru kıvırırsan daha güzel olur.
Teşekkürler.
O güzel ama. <laughs> Evet. Oraya dikkat edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi en güzelleri bu oldu. Bunun da çizimi çok zor ya Zeynep.
Yukarıdan. Evet ama elimiz alışacak.
Daha önce de bir ses vardı. Bunun tam tersiydi. Onda da zorlanmıştık.
Evet.
<laughs> Evet, hadi bakalım. Hangi sesti?
D.
D. Evet, bu da B.
Evet.
İkisini zaten çok karışıyor. Bunları da karıştırmamak lazım.
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Düz çizgimizin tam ortasından başlayıp bir yuvarlak yapıyoruz.
Küçük B.
Evet. Küçük B. Evet. Çizgiye yuvarlamaya şu satır çizgimiz de ufak kalmasın, tamam mı?
Tamam.
Ona da dikkat edelim. Zaten son B.
Bunu en güzeli yapmaya çalışacağım.
<laughs> Evet, en güzelini yapacak bakalım Zeynep.
Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Düz çizgimizin tam ortasından başlayıp bir yuvarlak yapıyoruz. Küçük B.
Küçük B sesimiz de hazır. Peki Zeynep öğretmenim kaçar sıra yazacağız bundan?
Büyük B'dan ikişer sıra.
İki sıra değil mi?
Küçük B'mızdan da iki sıra.
İki sıra. Ondan sonra bir sırada en güzel şekilde yazalım.
Tamam.
Tamam. Şimdi en güzellerini yapıyoruz buraya. Büyük B ve küçük B.
Ve küçük B.
Evet, ben sildim bunu. B.
B.
Evet, hadi bakalım.
Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Elimizi kaldırıp yuvarlağımızın yarısını yapıyoruz.
Evet.
Ve yukarıdaki yarım yuvarlağımızdan azıcık büyük olacak bu yuvarlağımız. Yarım yuvarlağımız. Ve büyük B.
Hazır. Güzel. Güzel, beğendim. Çok güzel oldular bu sefer Zeynep.
Teşekkürler.
Evet, devam ediyoruz. Küçüğünün de en güzelini yapalım.
Tamam. Yukarıdan aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz. Çiz, düz çizgimizin ortasından başlayıp bir yuvarlak yapıyoruz. Küçük B.
Küçük B da hazır. Tabii ki bunları yazdıkça elimiz alışacak değil mi?
Evet.
Evet, harikasın. Neyi öğrendik? B sesini öğrendik. Hangi ses bu?
Evet. B. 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 B.
Evet.
Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.